Çok vaktinizi almadım ve çok internetinizi almadım. Enes Batur'u biliyorsunuz. Sizin çok internetiniz var. Enes Batur'u izlemeyin. Tamam, sizin internetiniz çok diyelim. İzleyebilirsiniz. Ve internetiniz bilmiyor diyelim. İzleyebilirsiniz. Ama Enes Batur'u hayatta izlemeyin. İnternetiniz çok değilse izlemeyin. Bence benim videolarım en iyisi. Küfür de yok. Ağzımdan bok kelimesi de çıkmıyor. Bence benim videolarım en güzelidir. Bir like'ınızı alın be. O kadar video çekiyorum. Günde bir sürü, bir sürü video çekiyoruz. Siz bir de diyorsunuz ki abi video çek. Günde 100 video çekiyorum. YouTube'a atıyorum ki siz videosuz kalmayın. Siz ne yapıyorsunuz? 10 like mı? Biz 100 like yapın da. Enes Batur'u kıskansın. Hadi. Hadi. 100 like yapın. <laughs>